Evet arkadaşlar, yirmi birinci soruyla beraberiz. Geliştir sorularına geçtik. Burada biraz sizi zorlayacağız. iki faktöriyelin karesi artı beş çarpı sıfır faktöriyel işleminin sonucu bir faktöriyel artı iki faktöriyel toplamının kaç katıdır? iki faktöriyel sayısının iki olduğunu biliyoruz. Önce faktöriyeli hesaplarız. Sonra arkadaşlar ikinin karesi ne demek? iki üzeri iki. iki ile ikinin e, çarpımıdır. iki tane ikinin çarpımıdır aslında. Hatırlarsanız iki üzeri üç, iki çarpı iki çarpı ikidir değil mi? Bunu daha ileriki e, videolarda, kitaplarda işleyeceğimiz üslü sayılara bırakıyoruz. Yani kuvvet kaçsa o kadar sayı yan yana yazıp çarpıyoruz. Tamam mı? Peki ikinin iki ile çarpımı dört artı. Şunu hesapladık. beş çarpı sıfır faktöriyel diyor. Bakın sıfır ile beşi çarpmıyoruz. Önce sıfır faktöriyeli bulunuz. bir. Sonra beş ile çarpınız. Burada arkadaşlar beş kere bir beş. dört ile beşi toplarsak dokuz. bir faktöriyel bir. iki faktöriyel iki. bir ile ikinin toplamı üç. O zaman dokuz üçün kaç katıdır diye soruyorsa dokuz bölü üç deriz. Cevabımız üç olur arkadaşlar. Geçelim ikiye. İkinci soruda iki faktöriyel artı üç faktöriyel bölü sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Sayılar küçük olduğu için benzetmemize gerek yok. iki faktöriyel iki, üç faktöriyel artı bir faktöriyel ve sıfır faktöriyel ikisi de bir. sekiz bölü ikiden cevabımız dört olacaktır. Peki üçüncü sorumuzda on beş faktöriyel sayısının içinde kaç tane iki çarpanı vardır? on beş faktöriyelin bakın buna yıldız atma sebebim var. Burada arkadaşlar ekstra şeyler anlatacağız. Ekstra. Dikkatle takip edelim. on beş faktöriyeli şöyle yazalım. birden on beşe kadar sayıların çarpımı değil mi? Peki şöyle hoppacık hoppacık yazıyorum. Hepsini yazacağım bu seferlik. Çünkü anlatmak istediğim şey başka. Arkadaşlar on beş faktöriyel birden on beşe kadarki sayıların çarpımı. Hocam ben yoruldum ya. Videoyu ileri alın isterseniz. Şimdi burada tek tek saymaya kalksak ikinin kaç tane olduğunu. E, burada bir tane var işte iki üzeri bir. A bu dört nedir? iki üzeri iki bir tane burada var. altının içinde bir tane iki var. iki üzeri bir. sekizin içinde iki üzeri üç. üç tane ikinin çarpımı olduğu için sekiz değil mi? Peki tek sayıların içinde çift olan bir çarpan olmadığına göre hani tek bir sayı var. Nedir? dokuz. dokuzun içinde iki yok. Peki onun içinde var mı? Var. on birin içinde yok. on ikinin içinde iki tane var. Çünkü bu dört kere üç ya. iki tane iki var. on üç, on dördün içinde bir tane iki var. Peki millet sayalım şimdi. Burada iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri bir, iki üzeri üç, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri bir diye yer alan bu ifadelerin çarpımını bulurken tabanlar eşit olduğu için, hepsinin tabanı iki olduğu için burada da bir var. Kuvvetlerini toplarız. bir artı iki artı bir artı üç artı bir artı iki artı bir. Ne olur o da? iki üzeri bir, iki daha üç, bir daha dört, üç daha yedi, bir daha sekiz, iki daha on, üç daha, bir daha on bir. iki üzeri on bir. Yani kaç tane iki çarpanı varmış arkadaşlar? on bir tane. Şimdi sizce bu işlemin kolay bir yolu var mıdır? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman ikinci yoldan size nasıl yapıldığını anlatayım. Arkadaşlar bir faktöriyelin içerisinde bir asal çarpan aranırken mesela iki asal bir sayı ve on beş faktöriyelin içerisinde ben ikinin kaç tane olduğunu arayacaksam ikiye peşi peşine sırayla hep böyle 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 gideriz. Kalanları dikkate almayız. Ne yaparmışız? Ard arda böleriz. Ard arda böl. Kalanları dikkate alma. Kalanları boş ver. Ee, bölümleri topla. En son bölümleri toplayacağız. Toplayalım. Şimdi bu tüyosu işin, yani bu nasıl yaptığımızı gösterelim. on beşi ikiye böl yedi. yediyi ikiye böl üç. üçü ikiye böl iki kere iki iki. üç, üçte iki bir kere pardon. Bitti. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle yapalım. Bölümleri toplayacağız. yedi, üç, bir daha. Şaşırdık mı? Kaç çıktı acaba? on bir. Gördüğünüz gibi cevabımız buradan on bir bulunabilir. Öyleyse sen de yirmi faktöriyelin içinde kaç tane üç çarpan olduğunu bulmaya çalış. Ne dersin? Bunu yorumlara yaz bakalım. En güzel cevabı etiketlere e, şey en başa tuttururuz. yirmi faktörün içinde kaç tane üç çarpanı vardır arkadaşlar? Diğer soruya geçelim. Evet. Dördüncü sorumuzda A bir artı iki artı üç, yani hemen toplayalım altı. B ise bir artı iki çarpı üç. Önce çarpma yapılır değil mi? İşlem önceliğine dikkat. iki kere üç altı, bir daha yedi. Peki A faktöriyel artı B faktöriyel. Yani altı faktöriyel. A faktöriyel ne demek? A altı olduğu için altı faktöriyel. B faktöriyel yedi faktöriyel. Toplamı beş faktöriyelin kaç katıdır? Yani beş faktöriyeli böl diyor. Biz burada tabii büyük sayılarla uğraşırken ne yapıyoruz? Benzetiyoruz birbirine. altı faktöriyelin beşe kadarki kısmı beş faktöriyel. Ekstra hangi çarpan var? altı. yedi faktöriyelin beşe kadarki kısmı beş faktöriyel. Ekstra kim var? altı kere yedi. Yani kırk iki, beş faktöriyel çarpı kırk iki.
Tamam, bunları yerine koyalım şimdi. altı faktöriyel yerine beş faktöriyel çarpı altı artı yedi faktöriyel yerine beş faktöriyel çarpı kırk iki bölü beş faktöriyel. E, beş faktöriyel parantezinde altı artı kırk iki bölü beş faktöriyel. Ha, bunlar gitti. kırk sekiz. Gördüğünüz gibi işlem çok kolaylaştı. Yoksa gidip de altı faktöriyel yerine işte yedi yüz yirmi yazayım. yedi faktöriyel işte beş bin kırktır falan fistan, böyle şeylere girmiyoruz arkadaşlar. Gerek yok değil mi? Çok basit yolu var. Peki gel bakalım. dört faktöriyelin karesi artı üç faktöriyelin karesi bölü dört faktöriyelin karesi eksi üç faktöriyelin karesi. Şimdi birinci yolu ben yapmayacağım ama söyleyeyim size. Bu sayılar çok da büyük sayılar değil. dört faktöriyel yirmi dört. üç faktöriyel artı altı. E ben burada yirmi dördün karesi eksi artı altının karesi bölü yirmi dördün karesi eksi altının karesini bulacağım. Değil mi? Yani yukarıdakinin nanelisi var aşağıda. E ben bunu nasıl bulurum? yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı. İşte o altının karesi otuz altı değil mi? otuz altı. E aşağıda çıkartılmış hali var. Bunu en son sadeleştirirsiniz. Mesela beş yüz yetmiş altıya otuz altı ekleyin. altı yüz on iki. Aşağıdakine çıkartın beş yüz kırk. Burada sadeleştirme yapa yapa gideceksiniz arkadaşlar. Gerisi sizde. Ben ikinci yolundan yapayım. Şimdi karesini aldığım için sayılar büyüyor değil mi? O zaman şöyle yapalım. dört faktöriyel üçe kadarki kısmı üç faktöriyel zaten. Çarpı dört. Ekstradan bir dört çarpanı var. E ben bunun karesini alacağım demek ki. Yani üç faktöriyel e, çarpı dördün karesi. Artı üç faktöriyelin karesi bölü e, yine e, yukarıdakinin nanelisi var burada. Sadece aradaki eksi. Sayılar aynı. Her şey aynı. Peki gel bakalım buraya şimdi. üç faktöriyel çarpı dört. Bu kareyi al burada. üç faktöriyelin karesi çarpı dört, dördün karesi artı üç faktöriyelin karesi. Değil mi? Hocam sen ne yaptın orada? Arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. Buradaki kare hem üç faktöriyelin hem de dört faktöriyelindir. Şey dördündür. O yüzden kare alırken ikisinin de karesini alıyoruz. Aşağıda aynısını yazıyoruz. Sadece nanelisi oluyor. Nedir? Aradaki eksi olacak. Peki burada üç faktöriyellerin karelerini ortak gördünüz mü? Şöyle ortak. Görüyor musun? Tamam. Olay şimdi bitiyor. Hazır mısın? üç faktöriyelin karesi parantezini al. İçeride dördün karesi artı bir. Aşağıda bu sefer aynı şeyi yap. üç faktöriyelin karesi parantezini al. Bu sefer de dördün karesi eksi bir.
Gerekeni yapalım. üç faktöriyelin karesi birbirini götürür. dördün karesi on altı, bir daha on yedi. Aşağıda da on altı eksi birden on beş. Yani şuradan da on yedi, bu taraftan da on yedi bölü on beş bulacaktınız. Ama sadeleştirmeyi size bıraktım. İkinci yolumda ne yaptım? Benzeterek çözdüm arkadaşlar. Klas bir soruydu. Tekrar izleyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu sayfayı da bitirdik. yirmi birinci sayfa tamamdır. yirmi ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.